Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle orta göbeği göz kararı şeklinde sarıyorum. Kıvırarak kontrolünü yapıyorum. Kontrolünü yapıyorum. Yaptıktan sonra da silikonla orayı yapıştırıyorum. Evet, iğnemi de bir alt delikten sokarak çekiyorum, sıkıştırıyorum. Daha sonrasında onu o aradan geçiriyorum,
Aradan ipimi çıkartıyorum, sıkıştırıyorum.
İğnemi bir alt sıradan sokarak yine üste çıkartıyorum. Ne kadar sıkı yaparsak aralık kalması o derecede az oluyor. Tekrar dolamaya devam ediyorum. İpim ön tarafta. Önden iğneyi tekrardan geçiriyorum. Arka taraftan ön tarafa getiriyorum ipimi. Yine sarmaya devam ediyorum.
Kağıt ipler bayağı bir sağlam arkadaşlar. Yani çekmekte korkmayın. Tabii fazla çekerseniz kopmasına da sebep olabilirsiniz kağıt ipin. Şimdi bağlantı yapacağım. İpim bitti. Diğer ipimi ters taraftan ucunu denk getirerek tekrardan kaldığım yerden o iki ipucu arada kalacak şekilde sarmaya devam ediyorum. Siz ne kadar uzunlukta rahat ederseniz o uzunlukta ipi kopartabilirsiniz. Etamin iğnesi daha güzel oluyor bu işlem için. Evet. 13 sıra halat ipimi sararak bitirdim. Daha sonrasında üst tarafa bu şekilde bir şekil vermek istedim. Bu ara kısmı 35 defa sarıyorum. Başlarda bu sarmalarda zorlanabilirsiniz ama yaptıkça eliniz alışıyor. Önemli olan üst üste getirmemeye çalışmak.
Evet. Göz kararı hep araya veriyorum. Eşit olmasına özen gösteriyorum. Tekrar aynı şekilde alttan bir altından iğnemi geçirerek üst tarafa çıkartıyorum. Burayı da 10 kere saracağım. Tekrardan batıp tekrardan bitişini yapacağım. Evet. Şimdi gelelim en zevkli tarafına. Elimde benim çok güzel menekşe desenli peçetelerim vardı. Bunları dizaynını yapıyorum. Nereye ne koyacağım önceden karar veriyorum. Çok güzel oluyor peçeteyle. O kadar doğal duruyor ki. Yani ben bu tekniği de görmedim üstüne peçete yapıştırılmış şekilde yapan. Dizaynını ettim. Orta kısım biraz boş. Oralara da menekşelerden koyacağım. Tamamen size kalmış. Nereye ne koyacağınız. Birkaç tane de kelebek kestim. Tabi bunlar 3 katlı arkadaşlar. İlk iki katını çıkartıyoruz. Tek kat kalıyor. O tek katını yapıştıracağız. Ağaç tutkalım vardı benim elimde. Biraz koyuydu. Az bir sulandırdım. Peçete tekniğinde elimizden geldiğince elle müdahale etmeyeceğiz yapıştırırken. Yapıştırıcı sürdüğümüz yere elle müdahale edersek o kısım elimizde kalabiliyor. Biraz bolca alıp o sardıklarımın yönüne doğru aralarına girerek tamamen yapışmasını sağlıyorum. Sıra sıra gidiyoruz.
Kenarlara doğru, ortadan kenarlara doğru yapıştırıcıyı sürüyorum. Yaptıkça eliniz alışır. Biraz bolca sürüyorum ki alt tabana yapışması daha sağlam olsun. Önce ayarlıyorum. Çünkü geri dönüşü yok. Koyduktan sonra düzeltemiyorsunuz yapıştırmaya başladıktan sonra. Yine sardıklarımın yönlerinde aralarına iyice gelecek şekilde peçeteyi yapıştırıyorum. Kenarlarına doğru, ortadan kenarlarına doğru. Fırçamız yumuşak uçlu fırça olsun. Sert uçlu olursa peçeteye zarar verebiliriz. Benim yine elimde One Stroke'tan kalma fırçalarım vardı. Evet. Oynayabiliyor. Tekrardan düzeltiyoruz. Sıkıntı yok. Evet. Ayarladıktan sonra dediğim gibi yapıştırmaya başladığınızda oynama yapamıyorsunuz. Biraz bolca alıyorum yapıştırıcıyı. İçten kenarlara doğru.
Evet. Orta göbeğine gelecek şekilde altla da bağlantıyı kopartmadan ayarladıktan sonra yapıştırma işlemine devam ediyorum. Üst tarafımız biraz boş. Oralara da kelebekleri konduracağım. Tamamen size kalmış. Nereye ne koyacağınız.
Ortadan kenarlara doğru. Sizler için öğrendiğim teknikleri farklı alanlarda uygulayarak değişik fikirler çıkartmaya çalışacağım bundan sonraki videolarımda da inşallah. Öğrenmenin sonu yok arkadaşlar. Bir de peçetenin kalitesi çok önemli. Kimi peçeteler tutkalı yediğinde dağılabiliyor. Yani bu sizin beceriksizliğinizle alakası ya da becerikliliğinizle alakası yok, olmayan bir şey. Peçetenin yapısından kaynaklanıyor. Böyle bir durumla da karşılaşabilirsiniz. O yüzden kaliteli peçetelerle bu işlemi yaparsanız başınız ağrımaz. Evet, bitirdim.
Evet, bitirdim.
Şimdi kenarlarını da açık maviyle boyayacağım.
Bu güzellik çıktı ortaya. Kenarlarını da açık maviyle boyayacağım.
Görüldüğü üzere.